Salih'in bir günü.
Salih bugün 7.30'da uyandı. Ellerini ve yüzünü yıkadı. Annesine, babasına ve kız kardeşine günaydın dedi. Betül Hanım kahvaltı için yumurtayı, peyniri, zeytini, balı, reçeli, ekmeği masaya koydu. Mehmet Bey çay ve sütleri hazırladı. Salih ve Demet de geldi. Tüm aile masaya oturdu.
Demet, ekmeği verir misin?
Tabii veririm.
Anneciğim, biliyorsun Ömer bugün bize gelecek.
Evet, hatırlıyorum. Bunu dün konuştuk.
Peki bugün bizim evde Ömer'le birlikte yemek yapabilir miyiz?
Düşünelim. Hangi yemeği yapmak istiyorsunuz?
Ömer makarnayı çok seviyor.
Tamam. Peynirli makarna yaparız.
Çok teşekkür ederim anne.
Ömer'in annesinin haberi var mı?
Evet, var anne. Ömer annesinden izin aldı. Okuldan sonra benimle birlikte gelecek.
Salih kahvaltıdan sonra odasına gitti. Okul kıyafetlerini giydi, çantasını aldı. Saat 8.30'da evden çıktı ve okula gitti. Ders saat 9'da başladı. Salih okulda derslerini dikkatle dinledi. Teneffüslerde arkadaşlarıyla oynadı. Saat 14'te zil çaldı. Ömer ve Salih neşeyle okuldan çıktılar. Salih'in evine gittiler.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk.
Bugün okul nasıldı?
Türkçe, matematik ve müzik dersleri vardı. Hepsi çok güzeldi Betül teyze.
Çok güzel, aferin size.
Acıktınız mı çocuklar?
Evet anne, biz çok acıktık.
Çocuklar ellerini yüzlerini yıkadılar. Eşofmanlarını giydiler. Sonra mutfağa geldiler.
Tamam o zaman. Birlikte mutfağa gidiyoruz ve makarna pişiriyoruz.
Betül Hanım bir tencerenin içine su koydu ve ocağa yaktı.
Anne, makarna için peynir var, değil mi?
Evet, var.
Hep birlikte suyun kaynamasını beklediler. Su 10 dakika sonra kaynamaya başladı.
Şimdi tencereye biraz tuz ve bir kaşık yağ koyun.
Salih suyun içine tuzu attı. Ömer de yağ koydu. Salih makarna paketini açtı ve makarnayı suyun içine annesiyle birlikte attı. Makarna 15 dakika sonra pişti. Betül Hanım ocağı kapattı. Makarnanın suyunu süzdü. Salih buzdolabından peyniri çıkardı. Çatalla peyniri ezdi. Ömer makarnayı tabaklara koydu. Salih makarnaların üzerine peynir koydu. Yemeklerini afiyetle yediler.
Makarna çok güzeldi. Teşekkür ederiz Betül teyze.
Afiyet olsun çocuklar. Sizin de ellerinize sağlık.
Salih ve Ömer Betül Hanım'a yardım ettiler, masayı topladılar. Sonra ellerini yıkadılar. Salih'in odasına gittiler. Ders çalıştılar, sonra da yarım saat kitap okudular. Salih ve Ömer mahalledeki parka gittiler. Salih arkadaşlarını da parka çağırdı. Salih Ömer'i arkadaşlarıyla tanıştırdı.
Arkadaşlar, Ömer benim sınıf arkadaşım. O bizim misafirimiz.
Merhaba Ömer, mahallemize hoş geldin. Hoş bulduk arkadaşlar.
Bugün farklı bir oyun oynayalım mı? Tamam. Biz bugün okulda bir oyun öğrendik. Onu oynayalım mı?
Çocuklar merakla
Evet, oynayalım. Biz de yeni bir oyun öğreniriz.
dediler. Salih Ömer'e
Sen misafirimizsin. Bence oyunu sen anlat.
dedi. Ömer oyunu anlatmaya başladı.
Öğretmenimiz bize bugün saatleri anlattı. Saatlerle ilgili bir oyun öğretti. Sonra bir saat söyledi. Bir arkadaşımız bu saati en hızlı şekilde çizdi ve birinci oldu.
Çocuklar
Çok güzel bir oyun. Hemen oynayalım.
dediler.
Tamam. Biz de saatleri bu toprağa çizelim. Şimdi bir ebe seçelim. O bize saati söylesin.
Hemen bir tekerleme saydılar.
Oo, içeride dışarıda, arkadaşım karşıda. Hadi ebe seçelim, hemen oyuna geçelim.
Emre ebe oldu ve saati söyledi. Seda saati en hızlı şekilde çizdi ve birinci oldu. Yeni ebe Seda oldu. O saati söyledi. Bu oyunu akşam 6'ya kadar oynadılar. Ömer, Salih'in arkadaşlarıyla vedalaştı. Saat 6.30'da Ömer'in annesi oğlunu almaya geldi. Betül Hanım ve Ömer'in annesi sohbet ettiler. Ömer eşyalarını aldı.
Bugün için teşekkür ederim. Çok güzel bir gündü.
Ben de çok eğlendim. Yine gel.
Tamam ama sen de bize gel.
Gidebilir miyim anne?
Tabii ki oğlum, gidebilirsin.
Ömer ve annesi hoşça kalın dediler ve evlerine gittiler. Mehmet Bey akşam eve geldi. Hep birlikte saat 7.30'da akşam yemeği yediler. Yemekte herkes bugün yaptıklarını anlattı.
Baba, Ömer bize geldi. Peynirli makarna yaptık. Makarnamız çok lezzetli oldu.
Öyle mi? Elinize sağlık. Başka ne yaptınız?
Ders çalıştık, kitap okuduk. Okulda öğrendiğimiz saatler oyununu oynadık. Bugün çok eğlendik baba.
Saatler mi? Güzel oyunmuş. Demet, sen ne yaptın bugün?
Çizgi film seyrettim, resim yaptım ve bebeğimle oynadım.
Mehmet Bey ve Salih yemekten sonra satranç oynadılar. Demet de onları izledi. Sonra Salih'in uykusu geldi. Annesine, babasına ve kız kardeşine iyi geceler dedi. Dişlerini fırçaladı, pijamalarını giydi ve saat 9'da uyudu. Salih için güzel bir gündü. Salih kendini çok mutlu hissetti. Soruları cevaplayın. Salih sabah kaçta uyandı? Betül Hanım, Salih ve Ömer hangi yemeği yaptılar? Çocuklar hangi oyunu oynadılar? Salih ve arkadaşları nerede oynadılar? Ömer'in annesi ne zaman geldi? Salih saat kaçta uyudu?